Bahçelievler'in çok fazla problemi var ama bunlardan en önemlilerinden iki tanesi de otopark ve pazar yeri sorunu. İstanbul Pazarcılar Odası ve Bahçelievler halkının talebi doğrultusunda mülkiyeti %100 İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Bahçelievler Cumhuriyet Mahallemizdeki katlı otoparkın haftada bir gün Bahçelievler Belediyesi'ne tahsisi hem Pazarcılar Odası'nın hem de komşularımızın mağduriyetlerinin giderilmesi anlamında çok kıymetli. Bu bağlamda protokolün hazırlanmasına katkı sunan ilgili müdürlüğe ve elini Bahçelievler'in üzerinden çekmeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, otopark inşaatının tamamlanması süreciyle ilgili de bilgi vermek istiyorum. Yapımı 2017 yılında başlayan kapalı otopark Mart 2019 yerel seçimlerinden önce, yani AK Parti döneminde durduruldu. İnşaatı yapan firma ben bu inşaatı yapamıyorum diyerek orayı terk etti. Takiben 2019 yılında yapılan ikinci seçimde, yani Ekrem Başkan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın tescillendiği 23 Haziran'daki seçimden sonra oradaki çalışma devam etti, inşaat sürdü ve inşaatın 3'te 2'lik bölümü 40 milyon lira harcanarak tamamlandı. Bu tesis, bu eser Bahçelievler'in bu çok temel iki tane sorununa çözüm üreten bir tesis. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum ama özellikle de göreve geldikten sonra hızlı bir şekilde bu eseri Bahçelievler'e kazandıran Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na tekrar tekrar teşekkür ediyorum.